Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün komik yorumlar yapacağım. Şaka yani, bugün bu Surfgo hesabında ne yapacağımızı göstereceğim. Şakalar, TikTok keşfetime bakacağız. TikTok keşfeti part ikidir bu. TikTok bana bana atma seni sevmiyorum. <laughs> Bir anda da ekstra markanı çıkar.
I'm gonna get you.
Stop! You're
I'm gonna get you.
so annoying. Oh my god, he's so overdramatic. Do you want to get some food?
No, I ate yesterday.
Your hair looks really good today.
Senin saçının
山对山来，爱对爱，蜜蜂采花深山里来，蜜蜂本为采花死，两山我为祝英台。嘿喽，蜜蜂，蜜蜂本为采 花死，梁山伯为祝英台。
TikTok keşfeti. Bu abi hatırlayanlar vardır aranızda ya. Adamın acısı. Abi o beş yastı yani ama taktın yanlışlıkla. Ananı s**. <laughs>
Kız tüm vücudunu keçi yağıyla kapladı.
Kavak cidden kavak. Kelek.
Yüzücü gözlüğünü taktı ve yavaşça denize girdi.
Beyaz bembeyaz.
Hedefi netti. Manş denizini yüzerek geçmek.
Yine TikTok keşfeti ara sıra akıllılık yapıyor, <laughs> belirtiyor. Bam.
Você se perde, eu mando verbo, você não me Where have you gone?
Koca çok Evet.
I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. Where have you gone?
Tablo değil. Piyano arkadaş. Tablo değil piyano arkadaş. iki yüz elli kilo. Oğlum bunu nasıl yapıyorsun lan? Oyunda ben bunu yapmaya çalışıyorum. Sakat oyunda. Aa, adam adam nasıl geçiş ya? Var mı geçiş yok.
Görüyorsunuz Brawl Stars'ı sponsorumuz bu da uyarı lütfen. Sponsorumuz değil. Telif atmayın. Güzel ama.
Merhabalar, bugün Roblox Babacık hakkında konuşacağım. Öncelikle sesinin hangi yerden çıktığı konusunda hemfikiriz.
Senin bir sik.
Ve bu herif on iki yaşında olmalı ki tüm kızların kendisine aşık olduğunu düşünüyor. Bir de hepsi ablacık, babaannecan, abicik gibi full artı full türemişler. Fakat bunların hepsi ironi olabilir sonuçta, böyle bir ses tonuyla böyle konuları konuşması değişik. Bugünkü konuşmadan bu kadardı. Ellerinizden öperim. Ben kaçar.
Limonlu popkek.
Allah'ım mutfağım.
When you're blue, I'm red. I wanna kiss your neck and make.
Abi sen bu saç bunları nasıl yapıyorsun? Gerizekalı. Kesin efekt kullanıyor ya da yalan mı?
Selam, bu aralar keşfette Kürtlerin paylaştığı videolardaki yorumlar çok rahatsız etmeye başladı. Sen kimsin ki Atatürk'e elbise giydiriyorsun, daha ülkeniz bile yok ama Atatürk'e böyle elbise falan giydirmeye devam ederlerse hepsinin fotoğrafını çekip Atatürk bildiriye yollayacağım arkadaşlar. Siz de destek olun. Kürtler ağlayın bebe. Selam.
Now only dogs will follow me.
Bazı Kürtler olsaydı ben böyle yapmadım. Anneannesi. Ne?
Do you love the way I do when I'm loving nobody?
Abi bu ne ya?
Hey, do you love the way?
Neyse bu video beş dakika oldu. Kaç dakika dikkatli izle. Hadi çok seviyorum bunu. Sonra kafayla gülüyor ama. Böyle masaj mı yapılır amına koyayım? Kadına amına koyayım. Ne oldu lan bunlara? Gerizekalı şey var ya şey gerizekalı. Oğlum kadına mı yapın amına koyayım?
İnternette gezerken bu gördüğünüz Minecraft'ın en büyük köyüyle alakalı videoyu gördüm.
İnsanlar gerizekalı. Bak.
Videoda verilen seed'e girdiğimde etrafta hiçbir köyün olmadığını fark ettim.
Böyle dilini çıkarıyor sürüyor millet.
Fakat videodaki köy doğal şekilde oluşmuş gibi gözükse de bunu kendi eliyle yapmıştı.
Beyler siz beni sevmiyormuş. Beni diye.
Ve böyle köyler yapmanın çok basit bir yolu var. Eğer bu komutu kullanırsanız bulunduğunuz yer
Niye içinde gitmek istiyorum. Bir yerlere gidiyorum. Yarın
Bir yandan küçük genco,
Hadi Nihat abi hadi yapar.
Yaşlı başlı adamsın. Şimdi kırk beş tane yiyeceğim. elli tane yemeye yüreğin varsa hodri meydan.
Nihat abi, Nihat abi, Nihat abi.
diğer yandan sinek doğan.
Nihat dünyanın en acısını yer de ben yiyemem mi kardeş? Nihat yapamaz.
Sıkıyorsa elli tane sivri biber yiyin. İkinize de hodri meydan. Bismillah.
Daha yeni başlıyor aslanım.
Geliyor. Doğan abi sıkıldı. Yıkıldı. Benim Max TikTok. Benim alınacak kendime. Aynen yardım
Kıza kendimi kaptırdım.
Şey kendisi yazıyor.
A aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan. Ben çok iyi popon.
Ben
Küçük çocuk annesinden elini kayışa sokup dokuma hareketini ileri geri yine.
bizden daha yapamazlar. O nasıl yapacak?
Yeni bir şey denemek ister misiniz? Özel beceri.
İstanbul'dayım, güneş tepemde, bambaşka aşklar, farklı bedende. Sabah oldu.
Yusuf, Yusuf, Yusuf'cum. Mutlu mesut huzurcum. Yeni yıla birlikte girelim. Terlersin boncuk boncuk. Yusuf, yeter Yusuf, Yusuf gel. TikTok'ta adını vermeyen bir tane eleman var. Adını biliyor ben yaparım ya. Nerede ver? Yaparım aslında şey söylüyor. Ela. Ela. Bana değil yani. Abi adını biliyor arkadaşlar. Bir eleman var diye böyle bir şey. Bu eleman sanki nasıl yapsın? Adını vermiyor
Ailemin ayrımcılığı yüzünden yardımı kesmekte haksız mıyım? Küçüklüğümden beri ailemin abimi daha çok sevdiklerini hep görürdüm. Onu hep tatillere götürürlerdi. Ben babaannemlerde kalırdım. on sekiz yaşıma geldiğim gün ehliyetimi aldım ve ailem bana araba alacağını söyledi. Abim de on sekizde araba almıştı. Ama tam doğum günümde abim arabam eskidi deyince benim için ayrılan parayla ona yeni araba aldılar. Sana sonra alırız dediler. O gün çok kırıldım Ve evi terk ettim. Kolay olmadı ama bir arkadaşımda kalıp çalışarak üniversite okudum. Mezun olup iyi maaşlı bir iş bulunca aileme sürekli yardım ettim. Faturalarını, ipoteklerini ödedim. Abim ise alkol yüzünden okulu bırakmış, düşük maaşlı işlerde sürünüyordu. Meğer altı ay sonra benden habersiz tekrar üniversiteye dönmüş. beş yıl önce mezun olup benden kat kat fazla kazanan bir işe girince ailemde havalar değişti. Akşam babam arayıp artık hizmetine ihtiyacımız yok. Sonunda oğlumuzla gurur duyabiliyoruz dedi. Tek kelime etmeden kapattım. üç yıl boyunca hiç aramadılar. Geçen hafta elektrikleri kesilince panikle beni arayıp ödeme istediler. Ne özür, ne hal hatır. Abimin yine alkol yüzünden işten atıldığını söylediler. Dayanamadım. Bana ihtiyaç duymadığınızı söylediğiniz gün hakkınızı kaybettiniz dedim. Şimdi haksız olan gerçekten ben miyim? Ailemin
Emekli maaşı nasıl? <laughs> Abi bu kadar abi. Abi burada bir yapma ben. Abi burası Söz. En doğrusu düşmanım Sözleşmeyi kabul ettiniz. Abi burası abi. Abi burası abi.
Anne kötü. İnsanlar gözümde siyah görünüyor.
Mesela bebeğim kim?
Babam o canavar gibi görünüyor.
Çekil şuradan. Ben mi canavarım? Senin o aç karnını doyuruyorum ben.
Özür
Makyajını nazik
Bu kadın telefonuna aşık olur. Her sabah uyandığında telefonu için kıyafetler seçer. Bir gün duş alırken telefon elinden kayar ve yere düşer. Panikle telefonu alır ama telefon tekrar kayar ve bu kez küvetin içine düşer. Kadın telefonu hemen hastaneye götürür. Bir süre sonra doktorlar çaresiz kalır. Kadın yıkılır ve telefonu için bir cenaze düzenler. Onu teselli etmek isteyen bir arkadaşı ona yeni bir telefon verir. Kadın anında neşelenir ve az önce ölen eski telefonunu tamamen unutur. Kız bir selfie çeker ama yalnızca on iki beğeni alır. Arkadaşının bir böcekle çektiği fotoğrafın çok daha fazla beğeni aldığını görünce bunu kendisi de denemek ister. Bu yüzden böcek çorbası satın alır. Çorba o kadar iğrençtir ki neredeyse kusar. Yine de kendini zorlar ve böcek çorbasıyla bir selfie çeker. Bu sefer önceki fotoğraflardan çok daha fazla beğeni alır. Ama bu da ona yetmez.
Tüm kalabalıklar içinde en güzel sensin.
Maki'nin tam gücüne ulaşması ve bölümün ismiyle muazzam bağlantısı var. Bölümün ve arkın Japonca başlığı.
Evet, yarışmacılarımızı buraya almaya başlayabilirim artık. Mangal adam, çekirge. Karşınızda Evrim Ağacı. Ama Evrim Ağacı abi. Evet, üçüncü yarışmacımız Kaan Mask efendim. Hoş geldiniz Kaan Mask Bey. Kaan Mask Bey, niye böyle resmi yapıyoruz? Kaan Mask, Kaan Mask Bey. Kaan, Kaan Mask Bey. Dördüncü yarışmacı.
Ben Hüseyin.
Yapmama gerek.
Bu yaşlı adam kare bir dünyada yaşamaktadır. Onun için her şeyin kusursuz bir kare şeklinde olması gerekir. Yuvarlak bir patates gördüğünde onu hemen bir makineye koyar ve kare haline getirir. Uyurken bile akan burnunu parmaklarıyla sıkıştırarak kare şekline sokar. Bir gün yuvarlak küçük bir uzaylı çiftliğe gelir ve onunla arkadaş olmaya çalışır. Yaşlı adam bundan hiç hoşlanmaz. Çünkü yuvarlak şeyler onun için büyük bir sorundur. Ancak uzaylı pes etmez. Yaşlı adam dinlenmeye çalıştığında onu rahatsız eder. Tuvalete gittiğinde ise uzaylı bu kez klozetten ortaya çıkar. Yaşlı adam sonunda dayanamaz ve uzaylıyı da kare haline getirir. Daha sonra tarlada çalışırken topraktan küçük kare bir çiçek filizlenir. Yaşlı adam bu çiçeği çok sever ve onu dikkatlice evine götürür. Onun bakımıyla çiçek giderek daha da uzar. Uzaylı kıskanır ve çiçeğe zarar vermeye çalışır. Yaşlı adam çok sinirlenir ve ona bir tokat atar. Daha fazla sorun çıkmaması için uzaylıyı dışarı
Ben
Sana yumruk atacağım. Ulan gel lan, ne yapıyorsunuz lan ha? Alın lan.
Ne yaptın?
Ne oldu bot? Sen botsun var ya, botsun.
Ben botum ha? Şimdi sen nane yemedin mi kardeşim?
Aynen aynen aynen. Sen beni bulursan nane yerim. Ama sen beni bulamazsın asla.
Bulamaz mıyım? Kardeşim çok kesin konuşuyorsun ve çok kesin zort olacağım belli yani.
Aynen aynen. O yere var ya asla giremeyeceksin çünkü ben efsane bir yere...
Nereye saklandın kardeşim? Bu saklanman hiç hoş değil ya. Adamını vurdum, sen kendin yoksun bak.
<laughs> Beni kimse bulamaz var ya. Artık V S'leri herkesi burada atacağım. Ve buraya saklanacağım. Adamlar zaten benim burada olduğumu fark etmez ki.
Nerede olduğunu kardeşim, beni çıldırtma. Neredesin sen?
Ya niye söyleyeyim? Niye söyleyeyim? Ben ev... Aa, aa o neydi? Lan Allah kahretmesin. Ulan şimdi sana yumruk atacağım.
Ama ben karşımda. Neden? O gün benim karşımda.
A few.
Mola! Nasıl bir Şuşko iddiasına cevap verdi. Biliyorum hepiniz O Ses Türkiye'nin yılbaşı bölümünü bekliyorsunuz. Çünkü Lvbel C beşin sahneleri daha yayınlanmadan gündem oldu. Bu konserinde ise sosyal medya